Ehallallahu'l bey'a ve harremer riba. Kur'an'ın ayetidir bu. Sure-i Bakara'da açın okuyun. Allah ticareti helal kıldı, faizi haram kıldı diyor mu demiyor mu? Allah böyle söylüyor ya. Ve harremer riba, faizi haram kıldı. Ama bakın faizler yükseldi mi yükselmedi mi? Vallahi kalkınamazlar. Billahi yükselemezler, daha çökecekler. Allah böyle söylüyor. Eğer faizle kalkınsalar Allah yalan söylemiş olur. Mümkün değil. O da mümkün değil. Siz Müslümansınız ya. Allah'ın dediğine mi inanacaksınız, onların dediğine mi? Allah mı daha çok insanların ihtiyacını bilir, yoksa ekonomi profesörleri mi? Ne dersiniz Müslümanlar? Ama niye Allah'ın nizamına dönmüyorlar? Daha iyi biliyorsa. Çekin cezanızı öyleyse. Çekin cezanızı. Bu sistemi ayakta tutan sizsiniz. Bu insanları seçenler sizsiniz. Çekin cezanızı. Çekin belanızı. Faizin yükseldiği memleketler vallahi batar, billahi batar. Ben bunu Kur'an'a göre söylüyorum. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Faizin diyor yükseldiği ülkeleri vallahi Cenab-ı Hak batırırım, oranın işini bitiririm diyor. Ayet bunu söylüyor. Ben hocayım, ayetten başka bir şey söylemem. Benim falan, geçen cuma dedim, benim falan partinin, falan pırtının programından bahsedecek halim yok. Ben Allah'ın kitabından, Allah'ın programından bahsediyorum. Hadise budur. Bizi kurtaracak olan yol budur. Hocanın da yapacağı şey budur. Bir hoca şunun veya bunun simsarı olamaz. Bir hoca şu şahsın, bu şahsın davulunu burada çalamaz. Benim vazifem Allah'ın nizamını, kitabını anlatmaktır. Ben dinimin görevlisiyim. Dinimin görevlisiyim demek, Allah'ın kitabının görevlisiyim. Ondan başka kitabı tanımam. Hiç kimsenin ilke ve inkılapları beni bağlayamaz, beni alakadar etmez. Beni alakadar eden Allah'ın kitabıdır. Mesela bu kadar basit. Müslümanlar bu temizlik içinde Kur'an'ı dinleyin. Camiye gelirken bakın hadesten taharet ettiniz geldiniz. Her zaman söylüyorum. Camiye gelirken hadesten taharet, necasetten taharet ettiniz mi etmediniz mi ne dersiniz? Etmeseydiniz gelemezdiniz buraya. Hadesten taharet demek abdest almak demektir. Necasetten taharet demek küçük abdestten ve büyük abdestin pisliğinden temizlenmek demektir.
Ne olur camiye hadesten taharet ettiğiniz gibi, necasetten taharet ettiğiniz gibi biraz da partinizden, pırtınızdan, yani siyasetten taharet ederek gelin camiye ya. Bizi böyle dinleyin be. Adam partisine göre beni dinliyor. Allah'ın ayetlerini partisine göre yorumluyor. Şu rezalete bakın. Hadesten taharet, necasetten taharet, siyasetten taharet. Öyle gelin camiye kardeşlerim. Bizi kendinize alet etmeyin. Bizi şuna veya buna alet etmeyin. Bugünümüz var, yarınımız yok. Akşama kimin çıkacağı vallahi belli değil. Allah'tan başkasından korkmamamız lazım. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Ulemanın korktuğu ancak Allah'tır. Gerçek alimler Allah'tan başkasından korkmazlar. İskilipli Atıf